Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Şu an ilk bölümü videolarda çekiyorum. Bunları elmas vermeyelim. Şunları alalım, beş yüz para beleş. Ne saldırı yapacaklar, tamam. Şimdi bu yıkacak. Yıkın, hadi yıkın askerler. Evet. Evet, buralara geçelim. Saldırın. Koy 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 koy. Yendik. Tamam, onu yıkalım şimdi. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın. Clash of Clans'ın ikinci bölümüne gelecek. Ama ilk önce beğenip ve abone olun. Alalım. iki yüz elli elmas gitti ya, neyse. <clears throat> Şunu koyalım. Vermeyeceğiz. Bunları yıkalım bari. Yok, yıkamayalım. Yıkabilsek. Paralar da gidiyor, paralar. <clears throat> Of. Hadi bir olsun ya, on saniye sürüyor zaten. Evet, şimdi bunu koyalım. Sesim acaba iyi çıkıyor mu? Bekleyeceğiz ya. Okey. Hazır. Bu da iki saatten beri ooo yapıyor ya. Şunu çek. Çekinmiyoruz ki. Uzatma be kardeşim be. Yeter artık. Bir elmas vereceğim artık. Bıktım ya. Bir elmastan bir şey olmaz ya. Hadi bakalım. Yıkarız ya. <clears throat> İşi bitti. Birinci bölümündeyiz. Şu an söyleyeyim daha. Clash of Clans birinci bölüm. Bakalım bu kaçıncı bölümde bayağı bir gelişeceğiz. Adımı gireyim. Adım Game over Y T. on saniyede bekleriz yani. Şunu alabilsek artık kardeşim ya. Alalım şunu ya. Alamıyoruz ki. Tamam uzatma lan. Tamam anladım. Arkadaşlar ben biraz gelişip de geleyim hemen. Evet arkadaş, arkadaşlar biraz gelişip geldim. Şunu da alalım. Şimdi savaş yapacağız ama şu gelsin mi? Şöyle geliştim biraz. Şunları alalım. Alalım. Alalım, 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 alalım. Dünyayı yakalım, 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 yakalım. Bari bir elmas kazanırız değil mi yani? Sonuçta bir ihtiyacımız var. Ver bir elmas ya. Feda olsun ya. Bunları da geliştirsek bir dakika üstü. Geliştirelim, geliştir, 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 geliştir. beş elmas kazandık. Direkt bunlara bir elmas verelim. Bir şey olmaz bir elmastan. Nerede o benim okçum? Okçum, okçu ya, okçu ya. Hadi gelsin bu da ya. Gelemedi ya. iki dakika sürecek. İ-, iki dakikaya ben biraz daha gelişip geleyim. Evet. Geldik, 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 geldik. Saldır, saldır, saldır. Bunlar arkadan avlarlar. Yıktık, yıktık, yıktık. Hadi. Orada mı vardı? Adam ne yapmış ya? Hadi yıkarsınız. Hadi yaparsınız. Hadi. Okçuyu alacağım bari. Okçu, okçu varken biraz da o yıkarlar benim şeyi. Hadi, hadi yıkarsınız kardeşim. Hadi, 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 hadi.
Evet, yendik. Yendik, otuz, otuz iki kupayı da aldık. Şimdi ee, nerede nerede? Heh, okçumuzu alalım. Okçu gel okçu. Gel okçu. Şuraya ortaya koyalım, evet. Burası güzel. Hadi bir taş kazandık. Devam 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 devam. Arkadaşlar ben biraz daha gelişip de geleyim. Görün beni yani. Biraz gelişmiş olayım. Evet. Böyle devam ediyoruz şu an. Köyümüz böyle. Bunlar üç seviye. Tamam ya, köyümüz güzel. Şunları da alalım, on taşla. Dur on taşı alalım. on taşı harcarım belki ya. Ben az önce nereye baktım? Buraya mı baktım? yirmi beş elmas. Oy. Alırsak. Bu ne lan? Ben ne yapayım burayı? He. Yok et kardeşim. Arkalarından şunları gönder. Git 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 git. Bas bas bas. Çift öfke büyüsü. Umarım ne karıştı orası. Oy. Benim de keşke böyle bir köyüm olsa ya. Clash of Clans şeyine katılmış. Ben de belki oraya katılırım klanım olursa. Ya da Gaga Hawk klanına katılırım. Orası benim tabletimdeki klan. Tabletimdeki klanıma katılırım. otuz bir seviyeyim tabletimde. Bu mücadele bitsin, ben öyle gelirim. Aga be. Kazanamadım. Kazanamadım. Üzgün haber. Kazanamadım. Tamam. Yok ya. Ben belediye binasını geliştireceğim. Şunu da geliştirelim. Buna on elmas vereyim. Buna da iki elması vereyim değil mi?
Zaten beş elmas beleşe kazandık. Evet. Şimdi şunu şuraya koyalım. beş dakika sürüyor. iki elmas var. Direkt gelişecek. beş elmas var. beş elmas filan onlardan cırt. Ben biraz daha minimum gelişip de geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Elmas harcamak. Yani elmas harcamayın. Ben harcadım. Bayağı bir harcadım. İki, e, tam iki yüz altmış iki vardı. iki yüz kırk ikiye geldi. yirmi elmas gitti. Hepsini bir elmas olarak harcadım. Ve diğer bölüm de gelecek tabii. İkinci bölüm, üçüncü, dördüncü, beşinci. Bakalım ben kaçıncı bölümde yani bayağı bir gelişmiş olacağım. Çok merak ediyorum. Game Over Y T. Benim kanalıma yani bir daha söyleyeyim. Beğeni, yorum ve abone, like atmayı unutmayın. Şunlar gelsin gelsin gelsin. dört dakika var. Ben biraz daha durdururum videoları böyle biraz. Yani bakarım. Bu beşinci bölüm. Para yetiyor ama alamam. iki yüzlük şeyleri alabilirim. bin lira. bin lira. Bunlar max on altı bin, on altı bin. üç seviye böyle. üç seviye. iki seviye. Şunlar bir gelsin var ya, ne güzel olacak. Ben videoyu durdurayım. Şunlar gelene kadar. Yani dursun biraz. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, son savaşımızı yapalım. Ve sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoyu kapatacağım. Şöyle yıkalım köyü. Sonra videoyu bitireceğim. Ve sonra kaldığımız yerden ikinci bölüme de gelecek. Ya bugün ya da yarın gelecek. Hemen de gelebilir. Belki yemek yani iftardan sonra da gelebilir. Belli değil. Bayağı bir geliş yani güzel yani köyümüz geliş, geliştik. Köyü de göstereyim size. Yenin hadi, yenersiniz yenersiniz. Sonra kaldığımız yerden beşinci seviye olarak devam edeceğiz. İnşallah sesim güzel geliyordur. Hadi bakalım yenelim şunları. Gelsin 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 gelsin, paracıklar gelsin. Hadi bitin be kardeşim be. Evet, devam ediyoruz. Şu an gördüğünüz gibi.
Ve şu bitsin. Videoyu kapatıyorum. Ve yarın ya da bugün görüşürüz yine. Bay bay diyeceğim. Şu bitsin. Bir de köyümü göstereyim size. Bitiyor. Kapatıyorum. on iki dakika oldu video ya. İnşallah beğeni abone olursunuz. Yani yorumda atarsınız, like de atarsınız. Yorumlara yazın bakalım. İkinci bölüm nasıl gelsin? Elmas harcamı, elmas harcayayım mı harcamayayım mı? Siz şey yapın. Ama elmas harcarsam olmaz. Sakın siz de elmas harcamayın. Kaç kupasınız onu yazın. Kaç seviyesiniz ama oynarsınız tabii ki de. Oynamazsanız sadece e, ikinci bölüm de gelebilir. onuncu bölüm de gelsin. Yıkıyoruz, yıkıyoruz, yıkıyoruz. Hadi. Yıktık. Tamam, mükemmel, mükemmel, mükemmel. Hemen göstereyim size. Son olarak böyle köyümü de göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ve bay bay.